Cenneti gördü, cehennemi gördü. Ne dedi? Ümmetim dedi Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. İdris aleyhisselam ne dedi cennete girince? Dedi ki ya Rabbi çıkma. Ümmetini unuttu diyor. Cennetin güzelliğini görünce. Benim öyle bir peygamberim var ki cenneti de görüyor, cehennemi de görüyor. Bizim bu halimizde biliyor. Gene de ümmetim diyor. Sen mi bu peygambere benzemekten kendini geriye koyuyorsun? Sen mi bu Allah'ın namazını kılarken naz yapıyorsun? O gün çok kötü olur arkadaşlar. Bugün naz yaparsan o gün ismin cennetliklerde asılmaz böyle. Hocam işte üniversite sınavına girdim. 3 dakikayla kapılar kapandı. Vallahi tartıyı bir kollar şöyle. Bir direm ağır gelirse cehenneme sokarlar yani.
Evet. Vallahi
3 dakikayla seni üniversiteye almıyorlarsa 3 dakikayla, 1 dakikayla almıyorlar diyor. Kuralımız var hocam diyor. 1 dakika geç kaldı diyor. Tam zamanında gelecek. Allah da diyor ki tartı ağır gelecek diyor. Eğer tartı hafif gelirse o cehennem ateşini tattırır Allah. Ona göre amel edelim arkadaşlar.